Sevgili arkadaşlar, en son kaldığımız konudan e, devam ediyorum. Vakıfları, bir önceki konumuzda vakıfları işlemiştik sizinle sosyal bilgiler dersinde. Şimdi ise tarihte eğitim kurumlarında, özellikle de mesleki eğitim alanında neler yapıldığını bugün sizinle ayrıntılı bir şekilde görmüş olacağız. Osmanlı Devleti'ndeki eğitim kurumlarından başlayacağız. İşinin ehli insan yetiştirmek başlığımız. Peki Osmanlı Devleti'nde eğitim kurumları hangi sistemdeydi? Hangi düzen içerisinde eğitim veriliyordu? Bunları ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. İlk olarak Osmanlı Devleti'nde eğitim kurumlarının iki ana başlığa ayrıldığını bilmemiz gerekmekte. Örgün eğitim kurumları ve bugünkü ifadesiyle yaygın eğitim kurumları dediğimiz mesleki eğitim kurumları. Osmanlı'da iki ana başlıkta ayrılan eğitim kurumlarının alt dalları da mevcut. İlk olarak örgün eğitim ne demek? Bundan biraz bahsedelim. Örgün eğitim bugün sizlerin de okullarda aldığınız eğitim biçimi. Nedir bu? Programlı, planlı bir şekilde e, aldığınız eğitimdir. Yani bir program dahilinde düzenli olarak, sistematik olarak yürütülen eğitim programı. Peki Osmanlı'da örgün eğitim kurumları nelerdi? Öncelikle ilk kademe Sıbyan mektepleriydi. İlk eğitime başlanılan yer Osmanlı'da Sıbyan mektepleri, okuma yazma eğitiminin verildiği, aynı zamanda Kur'an okumanın, işte dini eğitimlerin de verildiği ilk kademe eğitim kurumları Sıbyan mektepleriydi Osmanlı'da. Sıbyan mekteplerinden sonra eğitime devam etmek isteyen kişiler yine medreselerde eğitim alarak eğitimlerini sürdürebilmektelerdi. Nitelikli eğitim veren kurumlardı medreseler. Bunun dışında bir de Enderun Mektebi dediğimiz saray okulu vardı. Enderun Mektebi daha üst düzeyde eğitim veren devlet görevlisi, devlet memuru yetiştirmek için kurulmuş bir saray okuluydu. Burada da pozitif bilimler, İslami ilimlerin yanında pek çok farklı alanda kişilere eğitim verilmekteydi ve bu kurumlara herkes de alınmamaktaydı. Belli bir eğitimden geçen ve belli yeteneklere sahip kişiler Enderun Mektebi'ne alınıp saray eğitimi görmekteydi. Buradan sonra, bundan sonra da devlet memuru olarak hayatlarına devlet adamı olarak üst düzey e, görevlerde bulunmaktalardı. Mesleki eğitim kurumları Osmanlı'da yaygındı. Mesleki eğitim önemliydi ve bunun da aslına bakarsanız bir sistematiği vardı. Mesleki eğitim kurumlarında en önemli örgüt Ahi Teşkilatı'ydı. Ahi Teşkilatı Osmanlı'da e, çok önemli bir yere sahip olmakla birlikte, yani sosyal ve kültürel hayatta da önemli bir yere olmakla birlikte saygınlığı olan bir teşkilattı. Kişiler mesleki eğitimlerini daha çok Ahi Teşkilatı aracılığıyla edinmektelerdi. Mahalle mekteplerine kısaca e, değindik en başta ama bir seferde tekrar birlikte bakalım.
Mahalle mektepleri dediğimiz Osmanlı'da yaygın olarak görülen ve eğitime başlanılan ilk kademe eğitim kurumlarıdır. Osmanlı Devleti'nde çocuklar mahalle mekteplerinde ilk olarak okullara başlarlar ve ilk örneklerini biz on üçüncü yüzyılda e, görüyoruz. Ne zamana kadar peki? Tanzimat dönemine kadar. Çünkü Tanzimat döneminde farklı eğitim kurumları kurulacak ve farklı eğitim kademeleri, farklı programlar içeriğinde eğitim veren kurumları görmüş olacağız biz Tanzimat'tan sonra, özellikle modernleşmeyle birlikte. Sıbyan mektepleri dediğimiz ise daha çok cami, medrese, imaret ve çeşmelerle birlikte hayırseverler tarafından yaptırılan okullar. Şöyle ki Osmanlı'da eğitim devlet tarafından yürütülen bir alan değil. Osmanlı'da eğitim daha çok vakıflar aracılığıyla, vakıfların yardımlarıyla yürütülen bir alan. Bu noktada bu bilgiyi edinmiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu mekteplerde, Sıbyan mekteplerine dönecek olursam, Sıbyan mekteplerinde ne tarz bir eğitim veriliyor peki? Kur'an okuma ve yazmayı, aynı zamanda yazı yazmayı e, öğreten kurumlar Sıbyan mektepleri. Bu eğitimleri de ya imamlar veriyor, mahallelerdeki imamlar, ya da orta derecede medrese mezunları tarafından verilebiliyor bu eğitim. Medreseler. Arkadaşlar medreseler aslına bakarsanız bugünün üniversiteleri diyebiliriz. Üniversite düzeyinde eğitim verilen e, kurumlardır. Burada şunu belirtmem gerekir. Osmanlı'da ilk medrese İznik'te Orhan Bey tarafından kuruluyor arkadaşlar. E, ikinci Osmanlı'nın ikinci padişahı Orhan Bey tarafından İznik'te kurulmuştur. İlk Osmanlı medresesi. Bundan önce Beylikler döneminde de e, Anadolu topraklarında medreseler var. Fakat Osmanlı'nın ilk medresesi dediğimizde İznik'te Orhan Bey tarafından kurulan medreseyi bilmiş olacağız. Medreselerde peki nasıl bir eğitim veriliyor? Medreseler çok önemli kurumlar Osmanlı'da. Buna istinaden içeriği de verdikleri eğitim programı da bizim için önemli. Medreselerde özellikle pozitif bilimlerin yanında İslami ilimlerin de öğretildiğini, buradan mezun olan kişilerin nitelikli bir eğitim aldıklarını, çeşitli görevlere geldiklerini ya da hayatlarını müderris olarak yine eğitim alanında devam ettiklerini bilmemiz gerekiyor. Medresedeki öğrenciler, bakın medresedeki öğrencilerin peki ihtiyaçları nereden karşılanıyor? Yine bir önceki konuda da vakıfların önemine değindik arkadaşlar. Osmanlı'da da çok önemli bir kurum vakıflar, vakıf yapısı, hayır işleri. E, vakıflar tarafından medrese öğrencilerinin de yeme, içme ve barınma gibi ihtiyaçları karşılanmıştır. Vakıf kültürünün önemini her dönemde görmekteyiz.
Medreselerde eğitim veren kişilere müderris denilir. Bakın bu nokta önemli. Medreselerde eğitim veren kişilere müderris diyoruz arkadaşlar. Müderrisler divan üyesi olan kazasker, hukuk işlerine bakan kazaskerlik makamı vardı. Kadı asker diyorduk hatırlarsanız eğer. Kazaskerler tarafından e, ilim alanında eğitim veren müderrislerin ataması da yapılmaktaydı. Bu nokta önemli. Fatih Sultan Mehmet zamanında İstanbul'da Sahn-ı Seman medreseleri kuruluyor arkadaşlar. Sahn-ı Seman Medresesi dönemin en nitelikli eğitim veren kurumlarından bir tanesi. Sahn-ı Seman Medresesi'ni unutmuyoruz. Dönemin en güzel eğitim veren eğitim kurumlarından bir tanesi olarak tarihimizde yerini almıştır. Programlarında ne var? Az önce de belirttiğimiz gibi İslami ilimler. İşte fıkıhtır, siyerdir, hadistir, kelamdır. Bu alanların yanında bakın matematik, geometri, mantık, tıp, felsefe, fizik, kimya, tarih, coğrafya, tabiat bilimleri gibi pozitif bilimler alanında da eğitim veren çok yönlü bir eğitim merkezidir. Medreselerin yüksek bölümleri ücretsiz ve yatılı. Yüksek bölümden mezun olan kişiler ise ya medrese hocası oluyorlar, yani bugünkü profesörler olarak düşünebiliriz bunu. Kadı, yani Osmanlı hukuk işlerine bakan kişiler ya da devlet kademesinde bir yönetici makamına gelebiliyorlar. Osmanlı'daki bazı medreseler ve kuruluş yılları verilmiş arkadaşlar. Dediğim gibi ilk olarak bin üç yüz otuz yılında İznik Medresesi var. Sonrasında bin üç yüz otuz beş yılında Bursa Medresesi karşımıza çıkacak, kurulacak. bin üç yüz seksen beş yılında Hüdavendigar Medresesi, bin üç yüz doksan dokuzda Yıldırım Medresesi, bin beş yüz elli yedide Süleymaniye ve bin dört yüz yetmiş birde Sahn-ı Seman Medresesi, Fatih Sultan Mehmet tarafından Sahn-ı Seman, kurulan Sahn-ı Seman Medresesi ne Osmanlı'da görmüş olacağız. Burada arkadaşlar Enderun Mektebi bizim için önemli bir kademe. Neden? Çünkü Enderun Mektebi'nden yetişen bir bireyin çok nitelikli, çok başarılı, devlet kademesinde önemli yerlerde bulunan kişiler olduğunu unutmayacağız. Enderun Mektebi'ne gelen kişiler nasıl seçildi peki? Bizim için aslında önemli olan kısım bu. Bir kere Enderun Mektebi'nin özel bir okul olduğunu, devlet memuru, bakın devlet memuru, asker ve idareci, aynı zamanda komutan yetiştirmek amacıyla kurulduğunu bilmemiz gerekiyor. Kuruluş amacı zaten üst düzey görevliler yetiştirmek. Bundan dolayı oraya alınan kişilerin de Özelliklerine ve yeteneklerine bir hayli dikkat ediliyor. Öncelikle bizim sizinle daha önce gördüğümüz bir konu vardı. Devşirme sistemi. Devşirme sistemi neydi? Gayrimüslim ailelerden alınan, küçük yaşta alınan çocuklar Osmanlı e, eğitim sisteminde yetiştirilip <clears throat> bir kısmı asker olarak görev yapmakla birlikte daha yetenekli, daha başarılı olan çocuklarınsa Enderun'a yönlendirildiğini biliyoruz. Yani şunu diyebilirim ki Enderun Mektebi'ne gelen kişiler, öğrenciler devşirme sisteminden, yani daha önce gayrimüslim olan Osmanlı'nın gayrimüslim ailelerden alarak yetiştirdiği çocuklar arasından seçilen kişilerin Enderun'a geldiğini bilmem gerekiyor. Temelinde devşirmeler vardır. Enderun'a gelen kişiler devşirme sisteminden yetiştirilen kişilerdi arkadaşlar. Peki Enderun'da verilen eğitim bu kadar nitelikli. Peki hangi konularda veriliyor? Mesela beden eğitimi. Enderun'da verilen bir eğitimdir. Uygulamalı saray işleri. Bakın Enderun dediğim mektep e, sarayın içerisinde bulunan bir bölüm. Yani sarayda eğitim alıyor bu kişiler. Uygulamalı saray işleri eğitimi de yine Enderun'da verilmekte. Yeteneklerine uygun bir sanat eğitimi. Yeteneklerine uygun bir sanat eğitimi. Bakın müzik gibi, işte resim gibi çeşitli alanlarda yeteneklerine uygun olarak bir sanat eğitimi de, yani sanatsal tarafları da geliştirilmekte. Teorik olarak İslami bilgiler öğretimi, yani işte az önce bahsettiğim medreselerde de verilen derslerin daha kapsamlı hali, fıkıhtır, kelamdır, hadistir, siyerdir, bu derslerin verilmesidir. Peki Osmanlı'da eğitim, eğitim kampüslerine ne denilirdi? Külliye denilirdi. Bakın külliye aslında yapılar bütünü demek. Bir külliyede yüksekokul, yemekhane, yatakhane, hastane, lojman, yönetim odası gibi bölümlerin bulunduğu birimlere biz külliye diyoruz. Yapı topluluğu diyebiliriz külliyelere. Peki daha önceki konularımızda da değindiğimiz bir durum var. Ahi Teşkilatı. Hatırlarsanız eğer Osmanlı'nın kuruluşundan itibaren, hatta Osmanlı'nın kurulmasında da çok etkili olan bir yapıydı Ahi Teşkilatı. Ahilik bizim kültürümüzün temelinde olan, Osmanlı'nın kuruluşunda hatta ve hatta Selçuklu'da da etkin olan bir esnaf örgütüydü. Ahi Teşkilatı neydi peki? Şimdi Ahi Teşkilatı'nın bir meslek örgütü olduğunu bilmek durumundayım ama meslek örgütü olmasının yanında bir de toplumsal, kültürel bir, hatta ahlaki bir yapısının olması da önemli. Ahiler toplumda saygın kişiler, ahi şeyhleri, ahilik teşkilatında üye kişiler Toplumda saygın kişiler. Çünkü ahiliğin bazı temel kavramları var. Bunları birazdan sizinle göreceğiz. Peki, ahi kelimesinin anlamına bakacak olursak arkadaşlar, kardeş demek. Yani e, bugünkü işte atıyorum esnaf ve zanaatkarlar odası gibi bir bölüm düşünün, bir kurum düşünün. Bunun daha farklı yönlerinin olduğu, işte toplumsal ve kültürel yanları da olan e, ve toplumu gerçekten kültürel olarak etkileyen bir yapı düşünün. Ahi kelimesinin anlamı da kardeş. Yani esnaf örgütlerinin, esnaf teşkilatlarının burada birbirlerine adeta bir kardeş gibi destek olduklarını, birbirleri için çalıştıklarını ve belli kriterlerinin, belli e, ahiliğin belli kriterlerinin bulunduğu bir kurum, esnaf örgütü olduğunu bilelim. Kardeş anlamına geldiğinde unutmayalım. Ahilik on üçüncü yüzyılda Anadolu'da görülmeye başlıyor. Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra Anadolu'daki birliğin sağlanmasında, özellikle de Osmanlı'nın kuruluşunda çok etkili olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti kurulduktan sonra teşkilatın adı lonca oluyor. Buradaki ayrımı bilmemiz gerekiyor. Selçuklu'da bu teşkilatın adı ahi olarak, ahilik olarak kullanılırken Osmanlı'da lonca denmekte bu teşkilata. Ahiler esnaf ve tüccar ve aynı zamanda diğer sahalardaki meslek grupları örgütlenmelerini sağlıyorlar. Ve bu sistemin, yani ticaretin özellikle belli bir sistematikte yürütülmesini sağlayan kuruluştur diyebiliriz. Özellikle düzenli olarak denetlemelerin yapıldığı, esnaf örgütlerine denetlemelerin yapıldığı ve aykırı, yani bu denetlemelere ve düzenlemelere aykırı olarak ticaret yapan kişilere de gerekli cezaların uygulandığını biliyoruz arkadaşlar. Çok muazzam ve güzel bir sistem. Ahiler Anadolu'ya gelen Türkleri önce misafirhanelerde misafir edip karınlarını doyurmuşlar. Sonra da bir sanatı olmayanlara iş yeri açmış. Sanat sahibi olma, e, olanlara bir iş yeri açmış, olmayanları ise sanat sahibi yapmıştır. Yani meslek edindirmede en önemli kurum ve kuruluş ahilik teşkilatıdır diyebilirim. Evet, ahilik teşkilatında mesleki hiyerarşi var. İlk basamakta e, yamak olarak başlar kişiler mesleki eğitime. Bir üst seviyesi çıraklıktır. Daha sonra kalfa, daha sonra usta ve en son pir olunur bir meslek alanında. Evet. Ahiliğin hani dedik ya ahlaki bazı kriterleri de var, bazı önemli bir yapıya sahip. Bunlar da ahiliğin e, kriterlerin arasında Ahinin üç şeyi açık, üç şeyi kapalı olmalıdır kavramını görüyoruz. Çok önemli ve çok e, güzel prensiplerdir bunlar aslında. Açık olanlar, yani ahinin üç şeyi açık olmalı. Nedir? Mesela eli açık olmalı. Bundan ne anlıyoruz? Cömert olması gerektiğini anlıyoruz. Ahi cömerttir, eli açıktır. Kapısı açık olmalı. Kapısının açık olmasından anlayacağımız şey de misafirperver olması, evine geleni güzel ağırlaması, e, layıkıyla misafirperverlik yapması anlamındadır. Sofrası açık olması ise evine geleni aç göndermemesidir. Yani e, evine gelen her kimse tok bir şekilde, karnını doyurmuş bir şekilde göndermesi gerektiğini ifade etmektedir. Kapalı olanlar gözü kapalı olmalı. Yani kimseye kötü bir gözle bakmamalı. İkincisi dili bağlı olmalı. Dili bağlı olmaktan kastımız ise kötü söz söylememektir. Beli bağlı olmalı. Kimsenin namusuna, haysiyetine ve şerefine göz dikmemelidir ahi. Bakın ahilikte bu prensiplerini yerine getirmeyen ve gerçekleştirmeyen kişiler ahi teşkilatında yerini alamamıştır zaten. Ahi teşkilatının ilkelerine bakacak olursak, öfkelenince sakin davranmak, güler yüzlü ve tatlı dilli olmak, doğru sözlü olmak, yalan söylememek, emanete ihanet etmemek, sahip çıkmak, cömert olmak, gözünü kötü şeylerden sakınmak, kötülerden uzak durmak, İki yüzlülerden yani sahtekar insanlardan uzak durmak, sözünde durmak, hataları yüze vurmamak. Bakın çok önemli bir e, aslında maddedir. Hataları yüze vurmamak da ahiliğin temel prensiplerindendir. Kötülük yapanlara iyilikle karşılık vermek, dedikodu yapmamak, güvenilir olmak. Bakın ne kadar önemli, ahlaki yapısı kuvvetli bir teşkilat olduğunu görüyoruz. Osmanlı Devleti'nde esnaf loncaları ahi teşkilatının devamıdır demiştik. Yani Selçuklu'da ahilik olarak anılan teşkilat Osmanlı'da loncalardı. Burada bizim için önemli olan kısım şu. E, lonca teşkilatının ahilikten farklarını görmemiz lazım. Yani neden diğeri ahilik de Osmanlı'da lonca dendi? E, ilk e, şurada ikinci maddeden e, göreceğimiz üzere ahilik teşkilatına sadece Müslüman esnaflar katılabiliyor arkadaşlar. Loncalara gayrimüslimler de katılabiliyor. Biliyorsunuz ki Osmanlı'nın yapısı dini esaslara göre bir halk sınıflaması oluştuğu için burada lonca teşkilatlarına gayrimüslimlerin de katılma hakkının olduğunu görüyoruz. Peki loncaların ne zaman eski güçlerini kaybedip sona erdiklerini görüyoruz. Tanzimat Fermanı Osmanlı için bir dönüm noktasıdır biliyorsunuz ki. Tanzimat Fermanı ile birlikte yabancı devletlerle yapılan anlaşmalar nihayetinde ahiliğin de çok bir önemi kalmamış ve zamanla sona ermiştir.
Evet, eğitimle ilgili bu süreçten sonrasında, yani Tanzimat'tan sonrasında neler yapıldığını birlikte bakacağız arkadaşlar. Eğitimle ilgili ikinci Mahmut döneminde çeşitli yenilikler yapılmıştı ki biz bunları sizinle ayrıntılı görmüştük zaten. Özellikle memur yetiştirmek için açılan pek çok eğitim kurumu olmuştu. Mektebi Marife Adliye gibi, Mektebi Ulûm-i Edebiye gibi pek çok kurum açılmıştı. Bunun dışında askeri, mesleki ve teknik alanda da eğitim vermek üzere askeri baytar mektebi gibi, ziraat talimhanesi gibi uygulamalı okullar da açılmıştır bu dönemde. Meşrutiyet döneminde de e, okullaşma oranında artış olmakla birlikte yeni kurumlar açılmıştır, eğitim kurumları. Cumhuriyet'in ilk yıllarına gelecek olursak burada da mesleki eğitime çok büyük önem verilmiştir. Mesleki eğitim veren yeni okullar açılmış ve bu okullar Milli Eğitim Bakanlığı altında hizmette bulunmuşlardır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak görev ve hizmette bulunmuşlardır. Günümüzde de mesleki eğitim veren pek çok okul varlığını devam ettirmektedir diyebiliriz. Mesleki eğitimin önemi nedir peki? Mesleki eğitime bu kadar önem vermemizin nedeni nedir? Bir, öncelikle iyi vatandaş yetiştirmektir. Nitelikli insan gücü yetiştirmektir. Bunun dışında yüksek öğretime hazırlamaktır. Yani meslek sahiplerinin eğitimli ve nitelikli bir şekilde işlerini yapmasını, iş hayatına atılmasını sağlamaktır. İşe ve hayata hazırlamak da yine mesleki eğitimin amaçları arasında alabiliriz. Örgün ve yaygın eğitim konusuna gelecek olursak, şimdi örgün eğitimden bahsettik konumuzun başında. Örgün eğitim dediğimiz zaman aklımıza planlı ve programlı okullarda devam eden eğitimin olduğunu söylemiştik. Günümüzde örgün eğitimin yanı sıra yaygın eğitimin de fazlasıyla uygulandığını söyleyebiliriz. Yaygın eğitim dediğimizde aklımıza ne gelecek? Halkımıza mesleki eğitim kazandırmayı amaçlayan eğitim sistemine yaygın eğitim diyeceğiz biz. Günümüzde mesela işte ev hanımlarının e, ekonomiye katkı sağlamak amacıyla gittikleri kursları yaygın eğitime örnek verebiliriz. İşte e, örnek verecek olursak İSMEK'tir, e, halk eğitim merkezleridir. Burada verilen daha çok mesleki beceriye dayalı eğitimlere biz yaygın eğitim diyebiliriz. Neden? İşte haftada bir veya iki e, sefer eğitim veren yerlerdir buralar. Çünkü düzenli bir eğitim sistemi değildir, plan ve program değildir. Daha çok mesleki beceriye dayalı eğitimlerdir. Biz bunlara yaygın eğitim diyoruz. Meslek odaları ve ticaret odaları da Yine Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği içerisinde uygulamalı eğitim vererek sanayinin canlanmasına katkı sağlar. Bundan dolayıdır ki yine meslek odaları ve ticaret odalarını da yaygın eğitim kurumları kapsamında alabiliyorum. Meslek liseleri, meslek eğitime çok önem verildi dedik. Mesleki eğitim bizim için çok önemliydi. Burada meslek liselerinin amacı kişilerin yapacakları meslekler hakkında bilgi, teknik ve bilgi, teknik ve e, becerileri kazanmalarıdır. Türkiye'de de meslek liseleri sayesinde pek çok birey mesleki eğitimini alarak bir meslek sahibi olmaktadır. Peki meslek ve teknik Anadolu liselerinin çalışma alanları neler? Siz de önümüzdeki yıl e, liselere hazırlanacaksınız. Bir liseye hazırlık aşamanız olacak. Kendinize uygun bir lise seçeceksiniz, belirleyeceksiniz. Bu anlamda meslek liseleri de karşınıza çıkacak arkadaşlar. Burada meslek liselerinin hangi alanlarda eğitim verdiklerini e, kabataslak bir görelim sizinle. Mesela adalet. Meslek liselerinde adaletle ilgili, hukukla ilgili bölümler okuma imkanına sahipsiniz. Yine üniversitede seçeceğiniz bölümlerle devamını sağlayıp bu alanlardaki eğitiminizi yüksek öğrenim kademelerinde de tamamlayabiliyorsunuz. Bunun dışında tarımla ilgili eğitimler yine meslek liselerinde verilmekte. Çocuk gelişimi ve eğitimi, mobilya teknolojisi, bilişim teknolojileri, turizm ve otelcilik gibi alanlarda meslek liseleri eğitimlerini vermekteler arkadaşlar. Örnek bir sorumuz var. Bunu çözelim birlikte. Ülkemizde mesleki teknik Anadolu liselerinde alanlarından hangilerinde eğitim verilmektedir diyor. bir iki üç öncülümüz verilmiş. Turizm ve otelcilik, mesleki ve teknik Anadolu liselerinde turizm ve otel, otelcilik bölümleri bulunmakta. Dediğim gibi yüksek öğrenim aşamasında meslek liselerinde bu eğitimi alan kişiler yine üniversitelerde de turizm ve otelcilik bölümlerine devam edebiliyorlar. Yine bilişim teknolojileri, az önce bahsettiğimiz gibi bilişim teknolojileri alanında da meslek liseleri eğitim vermekte, tarım alanında da eğitim vermekte. Bundan dolayı cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Meslek liseleriyle ilgili örnek bir <clears throat> metnimiz var, bir gazete haberimiz var. Meslek liselerinin e, önemiyle ilgili dünya çapında ulusal ve uluslararası alanda önemiyle ilgili bir metin paylaşılmış bizimle. Bugünkü konumuz sevgili gençler, e, Tarihten günümüze eğitim kurumlarıydı. Eğitimin gelişimiydi. Özellikle mesleki eğitimin üzerinde durduk. Bundan sonraki konumuzda da yine bu konunun devamı niteliğinde meslek seçimi, meslek seçiminin bizim için önemi nedir? Bunlardan bahsetmiş olacağız. Bugünlük dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.